Manhattan'ın göbeğinde Times Meydanı ve çevresinde dünya basınının önde gelen kurumlarına rastlamanız mümkün. Şimdilerde ise meydana bakan en yüksek binalardan birindeki elektronik bir pano, Çin'e bağlı devlet yayın organı Xinhua'nın New York ofisini müjdeliyor. New Yorkluların pek çoğu panodaki reklama pek anlam veremiyor.
Oh, I have no idea.
Hiçbir fikrim yok. Haber ajansı mı diyor?
Yeah, I don't know.
Bilmiyorum doğrusu.
Bu elektronik ilan, Çin basınının Amerika'daki varlığının artmakta olduğunun en güçlü işaretlerinden biri.
I think there's been just an explosion in terms of the Chinese media presence here in the United States.
Bana kalırsa Amerika Birleşik Devletleri'nde Çin medyasının varlığı açısından ciddi bir patlama yaşandı.
There's no doubt that the Chinese government for many, many years has felt as though the narrative on China has been dominated by Western perspective.
Pekin yönetiminin Çin'in batı perspektifiyle anlatılıyor olmasından, Batı'nın ağırlığından uzun yıllardır rahatsız olduğuna şüphe yok.
Çin devletinin resmi basın yayın organı Amerikalılara televizyondan gazete ve dergilere, internet sitesine dek bir dizi yöntemle ulaşmayı tercih ediyor.
Most of what's going to be reported is going to have, to fit within a certain scope of censorship directives that are regularly issued by the Chinese government.
Muhabirlerin Çin'in düzenli olarak ilan ettiği sansür yönetmelikleri kapsamında hareket etmeye mecbur kalacaklarını düşünüyorum.
And that can just be, in some cases, it could be that you're just not allowed to write about anything.
Bu kimi konularda tek kelime yazamayacağınız anlamına gelebilir.
In other cases, it could be that you have to say something very specific.
Kimi durumlarda da çok belirgin ifadeler beklenebilir.
Xinhua'ya bağlı News China dergisinin icra kurulu başkanı ise Amerika'da faaliyet gösteren Çin'e ait medya kurumlarının tutumunu savunuyor.
They report their news according to their accuracy, timeliness, proximity, and so forth.
Haberlerin doğruluğu, zamanlaması, gündemle ilişkisi göz önüne alınıyor.
Çinli yayın kuruluşlarının propaganda yaptıkları yolundaki iddialara ise karşı.
I think that
Ben Çin medyasının bu pazarda çok yeni olduğuna dikkat çekmek isterim.
Chinese media still is a very new.
Gelişmeye açık.
Only on CCTV News.
Amerika'daki Çinli haber kurumları yaptıkları yayının güvenilirliğini artırmaya çalışıyorlar. China Daily gazetesi ilk olarak ünlü New York Times gazetesinin bir eki olarak yayınlanmaya başlandı. Kimilerine göre umulan China Daily'nin Amerika'nın en prestijli gazetelerinden biriyle ilişkilendirilmesiydi.
The Chinese are probably doing this all over the world.
Çinliler bunu büyük olasılıkla tüm dünyada yapıyorlardır. Bu bence iyi bir şey.
Sure.
Sonuçta küresel bir toplumda yaşamıyor muyuz?
And it's a global society.
Çin yönetiminin bundan 3 yıl önce küresel medya pazarındaki girişimler için 6 milyar dolar taahhüt ettiği belirtiliyor. Görünen o ki Pekin, medya pazarını genişletmeye ve basın özgürlüklerini kısıtladığı yolundaki anlayışı yıkıp olumlu bir imaj yaratmaya kararlı.